Ben çok e, genç yaşta çeşitli nedenlerden dolayı evden ayrılmak zorunda kaldım. Yani on altı on yedi, lise ikinin sonu galiba. Ve bir şekilde çalışmam gerekiyordu. Yani hayatımı devam ettirmem, okula gitmem gerekiyordu. Ve bir şeyler yapmam gerekiyordu. Fakat o sıralar için kendimce limitli ve sınırlı bir isteklerim var. Yani barınacak yer, yemek yiyeceğim yer gibi sınırlı ve limitli ihtiyaçlarım var. İlk satış işine girdim lise sondayken ve çok başarılı olmaya başladım böyle. Kendi evime çıktım, bilmem ne yaptım filan. Sonra bir gün okuduğum kitapların bir tanesinde bir Amerikan şirketinden bahsediyorlardı ve onlar da Türkiye'ye gelmişler. Benim yaşım daha on dokuz yirmi. Kapılarını çaldım. O zamanları yıl bin dokuz yüz doksan. Şirkete başvurdum ben de. O zamanlar çünkü bilgisayar falan yoktu öyle şeyler. Hani fax diye bir alet vardı. Fax'ı biliyorsunuzdur inşallah. Biliyorsunuz, biliyorum deyin ne olur çocuklar be. Üzmeyin beni be. Fax'ı biliyorsunuz değil mi? Böyle kağıdı koyuyorsun, böyle gönderiyor bir yere falan. Öyle bir alet falan var. O daha yeni çıktı. İlk satan benim bu arada ha. Onu da söylemiş olayım. Yani daha yeni çıktığı zamanlar. Girdim, başvuru yaptık, kapıdan girdik. Dedim ki ben bu işe girmek istiyorum. Yazık bir tane müdür vardı böyle, aldı beni güzelce oturtturdu. Evet oğlum dedi, üniversite bitti mi? Yok dedim, bitmedi ama bitecek. Söz. İngilizce ne durumda? Uh, what is your name? This is a pencil. Başka bir şey yok dedim. O da ama olacak kesinlikle. Ya, askerlik oğlum dedi. O da kesin olacak dedim ondan sonra. Müthiş dedi. Peki ehliyet var mı? Araba kullanabiliyor musun? Şu anda değil ama onu da yapacağım dedim. Çok güzel bir çocuksun dedi. Müthiş adamsın sen dedi. Şimdi sen git, on yıl sonra geri gel dedi. Şimdi dedim ki bir dakika, öyle bir durum yok. Yani benim artık hayatımı değiştirmem lazım. Böyle büyük bir şirkete girmem lazım. Daha büyük işler başarmam lazım. Dedi ki yani şu an mümkün değil. Bak burada abiler, ablalar var. Hepsi de okumuş, görmüş insanlar falan. Sana git dediler. Peki gideyim abi dedim. Fakat gider miyim ben? Gitmem. Tuttum genel müdürüne. İngilizce yazdığımı söyleyemeyeceğim. Birisi yardımcı oldu. Beraberce oturup bir yazı yazdık. Çünkü Amerikan şirketi. Gönderdim mektubumu. Gönderdim diyorum. Mail attım demiyorum. Dikkatinizi çekerim. Mektubu gönderdik. Böyle değerli bir insan. İki yıldan beri satış tecrübesi var. Kesin herhalde genel müdür olayı görecek ve alacak. Böyle bekliyoruz yani. Bir hafta geçti. Ses yok. Olamaz diyorum. Böyle başarılı bir şirketin genel müdürü böyle bir insanı görmemesi imkansız. Bir terslik var. Acaba sekreter mektubumu vermedi? Aradım sekreteri. Dedim ki mektubum geldi mi? Kızcağız dedi ki evet geldi, ben geldim, ilettim. Dedim ki bir daha sorar mısınız? Çok önemli bir mektup o. Benim C V'm var içerisinde. Çok dolu bir C V. Bayağı dolu. Ne var içinde tam bilmiyorum ama bomboş bir C V. Neyse o sırada baktım mektuba cevap geldi yok. Üç ay geçti, dört ay geçti, ses yok. Bir daha gittim şirkete. Bir daha kapıdan geldim. Bir daha bana anlatmaya başladılar. Olacak gibi değil. En sonunda bir yazı daha yazdım. Dedim ki maaş istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Ama üç ay bir şansı hak ediyorum. En sonunda hiç unutmayacağım. Steve Miller isminde bir Amerikalı adam vardı. Müthiş tatlı bir herifti. Ankara ziyaretinde, ben Ankara'dayım o zamanları. Geldi böyle beni çağırdılar. Güzelce bana bir abilik gibi anlattı. Sen git dedi bunları bunları yap sonra gelirsin. Dedim ki bir şans istiyorum. Hepsi bu.
Ve beni o şansla maaşsız aldılar. Sanki böyle öğrenci şeymiş gibi. İşte eğitim yok, şu yok, bu yok. Ve bana bir bölge verdiler. Bölge çok güzel bir bölge. Fotokopi makinesi, faks gibi aletler satacağız o sırada. Bölge o kadar güzel ki hep villalar var. Kime nasıl satacağımız belli olmayan bölge. Şirket yok yani bölgede. Yani gidip satabileceğin herhangi bir yer yok. Olacak bir şey değil. Neyse, e, zengin bir bölge daha vardı o zamanları, Gazipaşa. Arkadaşım oraya çalışıyor. İskender, dedim ki İskender ben senin bölgeye gitsem, satış yaparsam yarısını sana veririm. Abi git zaten satamazsın dedi. İyi peki dedim, ondan sonra girdik bölgeye. Üçüncü ayın sonunda enteresan bir şey oldu. Türkiye birincisi oldum. seksen ya da doksan tane satıcı var o zamanları. Bir şaşkınlık oldu şirkette. Şimdi ne yapacağız diye. Biz bu adamı üç ay sonra gönderecektik. Ve o şartlarla işe girdim. Ve tabii ki almak zorunda kaldılar. Hatta ilk böyle maaşıma böyle baktığım zaman inanamamıştım. Bu yıllık maaşımı falan demiştim hatta. Benim için çok büyük paraydı. Sonrasında doksan iki yılı falan, yani aradan iki yıl geçti. Ama hep böyle birinci senede satışçıyım böyle. Çok da başarılıyım Türkiye çapında. Ama yani şeyi biliyorum, daha üniversiteyi bitirmek lazım. Böyle iki yıl sonra Gary Shallow isminde bir direktörümüz vardı, Amerikalı. Bana müdür dedi ki sen dedi havanı bırakabilir misin dedi. Bırakırım dedim. Bende de bir tane Ford Taunus var ama e, Yüksel kardeşim bilir, e, makaslı hocam böyle şey. Alman Ford'larından yetmiş dört model ama iyi arabaydı yani. Onunla böyle bırakacağım. Çat pat İngilizceyle konuşmaya çalışıyorum. Her çalışan sorar ya böyle, müdür olabilecek miyim diye, ben de sordum. Halbuki öylesine bir soru. Olamayacağımı zaten biliyorum yani, hiç öyle bir şeyim yok yani. Ne dedi biliyor musun? Hayat boyu olamazsın dedi. Nasıl dedim, hani beyaz yalan yok mu? Çalışırsam, koşarsam, İngilizce öğrenirsem olmayacak mıyım yani? Nasıl olabilir dedim böyle bir şey. Normalde bize müdürler böyle yalanlar söylerler. Nasıl oldu? Bir anda böyle şok gibi kaldım. Olamazsın dedi. İyi tamam dedim, kızma, zaten öylesine sormuştum. Sonra eve geldim. Hayatımı değiştiren bir olay ya. Durdum şöyle, gece uyuyamıyorum böyle. Elin gavuruna bak dedim ya, bana olamazsın dedi. Dedim bu işte bir anormallik var. Nasıl olamazmışım? Hocam ben altı ay sonra İstanbul'a geldim. Müdür falan değil, direktör oldum ben. Ve abiye pasta kestik, abi Amerika'ya gönderdik. Eğer bana o gün eğer olabilirsin deseydi, ben hala olabilir bekliyordum. Bir gün bir yerlerde. Ama o gün beni uyandırdı tam anlamıyla. Müthiş derecede etkili oldu benim için. Ve bir şey fark ediyorsunuz ki esasında, o zaman diyorum ki benim gibi bir adam bazı şeyleri yapabiliyorsa esasında her şey oluşabilir.